Ya açıkçası ben önüme bu liste gelse Edin Terzic'i tercih ederdim. Ee, Çağrı'dan farklı hani son hafta şampiyonluğu vermesi vesaire. Bunlar Türkiye iklimi için bazı kriterler olabilir.
E tabii, tamam.
Ama dediğin gibi Türkiye'de çalışmış, Türkiye'yi biliyor Slaven Bilic'le birlikte. Artı Şampiyonlar Ligi finali oynatması. Birkaç videosunu izledim. İşte bu ön alan baskısına vesaire çalışan, kafa yoran bir teknik adam. Ha ama tabii şu var. Tamamen bu söylediğim de başarısı vesaire Dortmund'u son iki sene Dortmund'u çalıştırmış olmasından yola çıkarak söylüyorum. Kadroya uygun hocayı bulması lazım Fenerbahçe'nin. Yani şimdi ön alan baskısı yapacak mesela Terzic. Fenerbahçe'nin kadrosuna uygun mu? Buna da kim karar verecek? Fenerbahçe'nin bir sportif direktörü var. Siz oraya o göreve getirdiniz. Ben e, açıkçası üç adayı da aslında Fenerbahçe teknik direktörlüğü için zayıf buluyorum. Yani yapacak bir şey yok ama gelinen <laughs> noktada bu maalesef. E, aslında ismi çıkanlardan Spalletti olsa Spalletti'yi tercih ederdim.